Merhabalar Büşra ben. Nasıl yardımcı olabilirim?
Büşra Hanım kolay gelsin, iyi akşamlar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun Büşra Hanım, teşekkür ediyorum. Ben şey diyecektim Büşra Hanım. Benim bir şey internetim çok yavaş çalışıyor. Niye öyle çalışıyor bilmiyorum. Bir sürü canım sıkıldı. Bir kontrol ediverin neden öyle oldu.
Bu bizi aradığınız numarada mı?
Ha ha, sizi aradığım numara.
Ne kadar süredir bu şekilde?
İki gündür falan böyle bu şekilde çok ağır çalışıyor.
Baktığım zaman bir problem görünmüyor hattınızda ama başka çevrenizde Turkcell kullanan var mı?
Var var.
Onlar yaşıyorlar mı aynı problemi?
Onlar yaşamıyorlar. Ben telefonumu biraz karıştırdım mı herhalde ondan mı oldu bilmiyorum. Dün şey yaptım mıydı? E, anamurdan Dürüyabam geldiydi. O pateli çorba pişirdim idi. E, içine bol bol kıkırdattım idi. E, gel Dürüyaba dedim, beraber yiyelim dedim. Karnımızı doyurduk pateli çorbasıyla. Cında da darakmaya vardı. Ondan da yedi iki de cini. Sonra gel internete girelim dedim. İnternete giremedi ikimiz beraber. E, şey oldu sanki böyle bir anda durdu, felci oldu.
Anladım. Peki bu e, internet ayarlarınızı aldınız mı bizim tarafımızdan?
Aldım aldım.
İnternet ayarlarınızı aldığınız halde giremiyorsunuz. Yavaş.
He, bir de şey diyecektim ben, e, şey isminiz neydi? Unuttum isminizi aba, ablacığım.
Büşra.
Şey Büşra abla, şey e, salla kazan paketi vardı telefonumda. Sallar sallar kontur kazanırdım. Sallar sallar kontur kazanırdım. Kaç gündür bir ay falan böyle çalkaladım çalkaladım kontur kazandım. Sabahleyin gene çalkaladım kontur gelmedi, düşmedi. Ne diye öyle oldu acaba?
O salla kazanın kampanyası bitti o yüzden.
Ha, sağ olun bağlım, sağ olun bağlım, teşekkür ediyorum. Şey Büşra Hanım, ben derim geçen sene Isparta'ya gittim idi şey, gene gidecektim, orada arkadaşlarım beni çağırıyordu. E, şimdi de dediler gitme dediler, yollar kapalı dediler. Hiç haberim olmadı, gitsem mi ki gitmesem mi ki diye tasalanıyorum. Şey e, meteorolojiyi arasanız haberiniz var mı, bir soru verseniz onların yolu, yolu açıldı mı ki?
Bilmiyorum ki. Onu biz bilemeyiz.
Ha, onu siz bilmemişsiniz.
Yok, onu biz bilmeyiz çünkü biz onunla ilgilenmiyoruz.
Ha. Şey Büşra Hanım çok çok sağ olun bağlım, çok çok sağ olun. Ben çok teşekkür ediyorum. Buralara gelirseniz buyurun gelin de oturalım. Buyurun gelin, sizden çok memnunum ben. Turkcell'den çok memnunum müşterili, müşteri hizmetlerinde.
Teşekkür ederim böyle düşündüğünüz için. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum Büşra Hanım. Şey dedim, evvel gün benim annem şeye gittiydi, Konya'ya gittiydi. E, darı bitçisi pişirdi miydi? O sonra dürüyabam geldi gayrı işte bol bol bir ara toplandık yedik, toplandık yedik. Her gün yiyoruz, her gün yiyoruz. Şimdi bana salla, salla kazan paketinden vermeyecek misiniz Büşra Hanım?
Şu an salla kazan bitti. Tekrar yapılırsa o haberiniz olur ama şu anda yok.
Ha, e sağ olun bağlım, sağ olun bağlım. Burada herkesin selamı var size. Herkesin bol bol selamı var.
Nasıl?
Burada diyorum herkesin selamı var size. Herkesin selamı var köyde. Herkesin selamı var.
Sağ ol. Aleyküm selam, sağ olun. Sizler de selam söyleyin herkese.
Aleyküm selam Büşra Hanım. Kalın sağlıkla, gidin sağlıkla. Herkes kendine iyi baksın. Herkes bol bol kendinize iyi bakın. Bol bol iyi bakın kendinize.
Sizler de kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoşça kalın.